Tarih boyunca süregelen bir söylem var. Karındaşlık mı, kardeşlik mi sevgili izleyiciler? Aynı anneden olan insanlara karındaş, din kardeşliğine ise kardeşlik denir. Dolayısıyla hep tartışılmıştır gerçek kardeş olmakla karındaş olmak arasında. Çünkü karındaşların bazen kardeş olmadığı, farklı saflarda savaştığı tarihten çok güzel örnekler, önemli örnekler var. Hayatınızda hayırlı kardeşiniz varsa dünyada milyonlarca insandan daha şanslısınız demektir. Ya da böyle değerlendirmek gerekir. Kardeşliğin ne anlama geldiğini biliyor muyuz diye kendi kendimize bazen sormamız lazım. Bazen empati kurmamız lazım. Birileri dost olmadı, birileri kardeş olmadı. Biz ne kadar dost, ne kadar kardeş olduk meselesini konuşmak için söylüyorum. VanGölü TV olarak bazı vatandaşlarımıza kardeşliğin ne anlama geldiğini sorduk sevgili izleyiciler. Aldığımız cevapları birlikte izliyoruz.
Hayatınızda kardeşiniz varsa dünyada milyonlarca insandan daha şanslısınız demektir. Kardeş her ne kadar aynı anne babadan doğmuş olmayı gerektirse de aslında insanın ekmeğini paylaştığı, düştüğünde kaldıranı ve yardımına koşanı da kardeştir.
Merhabalar, sizce kardeşlik nedir?
Bence kardeşlik nedir? Bir yemeği, bir ekmeği paylaşmaktır. Bu toplumda herkes birbirine saygı ve sevgi çerçevesi içinde birbirine sahip çıkmaktır. Birbirini üzmeden, kırmadan, bir menfaat düşünmeden, çıkar düşünmeden birbirine yardım etmektir.
Birine kardeş demek için kan bağı olması gerekmez. Bir insan toprağına, yaşadığı şehre, ülkesinin insanı ile de kardeştir.
Sizce kardeşlik nedir?
Kardeşlik dayanışmadır, birliktir, beraberliktir. Bu şekilde yani.
Kardeşlik dayanışmadır, birliktir, beraberliktir. Yani budur kardeşlik.
Kardeşlik kalmamış vallahi.
Neden?
He?
Neden?
Vallahi abi herkes kurnazlık, abi herkes birbirine nasıl çarpacağının peşindedir.
Kardeşlik cümlesini çok kişi kullanır ama kardeşliğin anlamını bilmez. Hayırlı insan olmayı çok kişi kullanır, bunun değerini bilmez. Konuştuklarımızı yaşayamayan, uygulayamayan topluluklar haline geldik. Onun için Rabbimiz buyuruyor ya, yapmadıklarınızı neden söylersiniz? Ve biz böyle ucube bir topluluk haline dönüştük. Herkes kardeşlikten vesaire, iyilikten, o sosyal medyada inanılmaz derecede Kiminle konuşsanız bu adam dünyanın en iyi insanı diyorsunuz. Yazışmalara, konuşmalara bakıyorsunuz ama normal hayatında bu insanların iyilikten eser yok. Hiçbir şey yok. Yani insanlıktan nasibini almayan milyonlarca insan sosyal medyada ya da çeşitli yerlerde kendini öyle anlatıyor, öyle lansmanını yapıyor, tanıtıyor. İnsanın akıl erdirmesi <laughs> mümkün değil.